Evlerini ateşler sal, yerin dibine batır, en yakın zamanda kahru perişan eyle. Kim olursa olsun, bağışlayın, zırvasından zirvesine kadar hepsini yerin dibine batır Allah'ım.
Pensilvanya'da firari bir hayat süren Fethullah Gülen son beddua seansıyla gündemde. Peki Gülen'in tüm Türkiye'yi hedef alan o bedduasının şifresi neydi? Yeni Birlik gazetesi konuyla ilgili çarpıcı iddiaları sayfalarına taşıdı. Gazete, etrafındaki çember gittikçe daralan Gülen'in sohbetindeki bir bölümün altını çiziyor. İddiaya göre o bölümde Gülen, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alıyor. Paralel yapı operasyonları nedeniyle Erdoğan'ı zalimlikle suçlayan Gülen, sohbetinin devamında ilginç sözler sarf ediyor.
Allah zalimle intikam alır bir kılıç olarak, sonra döner ondan da intikam alır.
Peki bu sözler ne anlama geliyor? Paralel yapının lideri Gülen'in müritlerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katli için fetva verdiği ileri sürülüyor. Gülen'in sohbetindeki intikam söylemiyle de müritlerine mesaj verdiği iddia ediliyor. Yakın çevresindeki kişiler vasıtasıyla paralel yapıya mesajlar gönderen Gülen'in bu bağlamda son bir hamle yapmaya hazırlandığı belirtiliyor. Paralel yapının çekirdek kadrosunun bildiği mesajda Gülen, Türkiye'de kendisine hala bağlı olan kişilerin ellerindeki tüm imkanları ve bağlantıları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı saf dışı etmek için kullanmalarını istiyor. Bu bağlamda her türlü ittifak ve yolun mübah olduğunu belirtiyor.
Yürüdüğün yol Allah yolu, cennete götüren bir yol, Resulullah'a ulaştıran bir yol. Fesat dairesi içinde seslerini yükselten, yeter diyen insanlar, onlara müjdeler olsun.
Yapılacak saldırının yabancı istihbarat teşkilatları, medya, ekonomi çevreleri, AK Parti bünyesinden yükseltilecek sesler ve asker sivil bürokrasiye dayanacağı ileri sürülüyor. Yani bu kez 7 Şubat MİT krizi ve 17-25 Aralık komplosundan çok daha farklı bir planı devreye sokacak paralel yapı.
Bunları yapan ve bu yapılanlar karşısında dilsiz şeytan gibi susan ne kadar insan varsa evlerini ateşler sal, yerin dibine batır, en yakın zamanda kahru perişan eyle. Kim olursa olsun, bağışlayın, zırvasından zirvesine kadar hepsini yerin dibine batır Allah'ım.
Tüm gücüyle son kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alacak olan paralel yapı, eğer bu planı da başarıya ulaşmazsa Türkiye'den büyük bir toplu kaçış planlıyor. Gülen'in şayet yapacağımız son çıkıştan sonuç alınamazsa herkesin Türkiye'de neyi var neyi yoksa satıp Amerika'ya göç etmeye hazır olsun dediği ileri sürülüyor.
Allah zalimle intikam alır bir kılıç olarak, sonra döner ondan da intikam alır.
Peki ama kirli ilişkileriyle Türkiye'yi hedef alan, planları deşifre olan ve büyük darbe alan paralel yapı neden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alıyor? Çünkü paralel yapı devleti ele geçirmesine engel olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görüyor. Kendisini destekleyen kesimlerle sürekli görüşmeler yapan Gülen, Cumhurbaşkanı Erdoğan saf dışı edilebilirse paralel yapıya yönelik operasyonların son bulacağına inanıyor. Yeniden toparlanarak hedeflerine yürüyebileceğini, Türkiye'yi ele geçirebileceğini düşünüyor. İşte o bedduaların perde arkasında bu var.
Yıldırmaya çalış onları. Zirveye vursun böyle zulümler, bu zulümler.
Din alimleri terör örgütü DAEŞ'te doruğa varan katli vacip anlayışına dayalı bu fetva mantığının kabul edilemez olduğunu belirtiyor. İnançlı insanların temiz duygularının kullanılıp cennet vaadiyle kandırılarak ülkesi ve milleti aleyhine faaliyetlerde kullanılmasının İslamiyet'te yeri olmadığının altı çiziliyor.
Evlerini ateşler sal, yerin dibine batır, en yakın zamanda kahru perişan eyle, kim olursa olsun, bağışlayın, zırvasından zirvesine kadar hepsini yerin dibine batır Allah'ım.
Gülen'in şok etkisi oluşturan fetva ve son bedduası toplumun tüm kesimlerini rahatsız etti. Devleti ele geçirmek için terör örgütleri ve tüm Türkiye düşmanlarıyla bile işbirliği yapmayı mübah gören paralel yapıya karşı alarm durumunun sürmesi gerektiğinin kanıtı oldu. Hedefin Cumhurbaşkanı Erdoğan değil, Türkiye olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Diyor. Yeniden toparlanarak hedeflerine yürüyebileceğini, Türkiye'yi ele geçirebileceğini düşünüyor. İşte o bedduaların perde arkasında bu var.
Yıldırmaya çalış onları, zirveye vursun böyle zulümler, bu zulümler.
Din alimleri terör örgütü DAEŞ'te doruğa varan katli vacip anlayışına dayalı bu fetva mantığının kabul edilemez olduğunu belirtiyor. İnançlı insanların temiz duygularının kullanılıp cennet vaadiyle kandırılarak ülkesi ve milleti aleyhine faaliyetlerde kullanılmasının İslamiyet'te yeri olmadığının altı çiziliyor.
Evlerini ateşler sal, yerin dibine batır, en yakın zamanda kahru perişan eyle, kim olursa olsun, bağışlayın, zırvasından zirvesine kadar hepsini yerin.
Evlerini ateşler sal, yerin dibine batır, en yakın zamanda kahru perişan eyle. Kim olursa olsun, bağışlayın, zırvasından zirvesine kadar hepsini yerin dibine batır Allah'ım.
Pensilvanya'da firari bir hayat süren Fethullah Gülen son beddua seansıyla gündemde. Peki Gülen'in tüm Türkiye'yi hedef alan o bedduasının şifresi neydi? Yeni Birlik gazetesi konuyla ilgili çarpıcı iddiaları sayfalarına taşıdı. Gazete, etrafındaki çember gittikçe daralan Gülen'in sohbetindeki bir bölümün altını çiziyor. İddiaya göre o bölümde Gülen, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alıyor. Paralel yapı operasyonları nedeniyle Erdoğan'ı zalimlikle
Dairesi içinde seslerini yükselten, yeter diyen insanlar, onlara müjdeler olsun.
yapılacak saldırının yabancı istihbarat teşkilatları, medya, ekonomi çevreleri, AK Parti bünyesinden yükseltilecek sesler ve asker sivil bürokrasiye dayanacağı ileri sürülüyor. Yani bu kez 7 Şubat MİT krizi ve 17-25 Aralık komplosundan çok daha farklı bir planı devreye sokacak paralel yapı.
Bunları yapan ve bu yapılanlar karşısında dilsiz şeytan gibi susan ne kadar insan varsa evlerini ateşler sal, yerin dibine batır, en yakın zamanda kahru perişan eyle. Kim olursa olsun, bağışlayın, zırvasından zirve.
Suçlayan Gülen, sohbetinin devamında ilginç sözler sarf ediyor.
Allah zalimle intikam alır bir kılıç olarak, sonra döner ondan da intikam alır.
Peki bu sözler ne anlama geliyor? Paralel yapının lideri Gülen'in müritlerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katli için fetva verdiği ileri sürülüyor. Gülen'in sohbetindeki intikam söylemiyle de müritlerine mesaj verdiği iddia ediliyor. Yakın çevresindeki kişiler vasıtasıyla paralel yapıya mesajlar gönderen Gülen'in bu bağlamda son bir hamle yapmaya hazırlandığı belirtiliyor. Paralel yapının çekirdek kadrosunun bildiği mesajda Gülen, Türkiye'de kendisine hala bağlı olan kişilerin ellerindeki tüm imkanları ve bağlantıları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı saf dışı etmek için kullanmalarını istiyor. Bu bağlamda her türlü ittifak ve yolun mübah olduğunu belirtiyor.
Yürüdüğün yol Allah yolu, cennete götüren bir yol, Resulullah'a ulaştıran bir yol. Fesat vesine kadar hepsini yerin dibine batır Allah'ım.
Tüm gücüyle son kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alacak olan paralel yapı, eğer bu planı da başarıya ulaşmazsa Türkiye'den büyük bir toplu kaçış planlıyor. Gülen'in şayet yapacağımız son çıkıştan sonuç alınamazsa herkesin Türkiye'de neyi var neyi yoksa satıp Amerika'ya göç etmeye hazır olsun dediği ileri sürülüyor.
Allah zalimle intikam alır bir kılıç olarak, sonra döner ondan da intikam alır.
Peki ama kirli ilişkileriyle Türkiye'yi hedef alan, planları deşifre olan ve büyük darbe alan paralel yapı neden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alıyor? Çünkü paralel yapı devleti ele geçirmesine engel olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görüyor. Kendisini destekleyen kesimlerle sürekli görüşmeler yapan Gülen, Cumhurbaşkanı Erdoğan saf dışı edilebilirse paralel yapıya yönelik operasyonların son bulacağına inanıyor.